Merhaba sevgili arkadaşlar, kanalıma, evime ve mutfağıma hoş geldiniz. Ben Nezihe Gözütok. Bugün sizlere şöyle güzel bir bostan patlıcanı yemeği tarifini vereceğim. Şöyle içine kıymalı soğanlı güzel bir harç yaptım. Harika oldu. Ee, bir tane patlıcandan şöyle dört tane çıktı arkadaşlar. Ben iki tane patlıcan kullandım. Dilerseniz şimdi tarifimize başlayalım. Arkadaşlar, yemeğim için iki tane şöyle bostan patlıcanım var. Şöyle baş kısmını kesiyorum. Alt tarafını da kesiyorum. Ee, düz durması için şöyle. Biraz daha şöyle. Evet. Şimdi bunu alacalı olarak soyacağım arkadaşlar. Şöyle. Şimdi üzerlerine hafif şöyle biraz da tuz serpiştiriyorum. Evet. Şimdi fırına veriyorum. Şimdi şöyle tepsime biraz sıvı yağ döküyorum arkadaşlar. Fırça ile her tarafını yağlıyorum. Patlıcanlarımı şöyle e, dörde böldüm. İki patlıcanımı da e, sekiz parçaya toplamda bölmüş oldum. Şöyle bunu da buraya diziyorum. Şöyle. Zaten e, pişince bu yumuşayacak arkadaşlar. Rahatlıkla sığacak. Biraz önce ben bunu güzelce yerleştirmiştim ama evet şöyle. Şimdi tekrar üstüne yağ gezdiriyorum. Kızartmadansa bu daha hafif oluyor arkadaşlar. Ben bu şekilde yapıyorum ama siz dilerseniz tabii ki kızartabilirsiniz de. Ama böyle daha az yağ çektiği için hafif oluyor. Şöyle her tarafına da.
Şöyle içleri daha rahat, daha güzel pişsin diye çatalla da birkaç tane şöyle batırarak delikler açıyorum. Fırınımı da iki yüz dereceye ayarladım. Şu an fırınım da ısınıyor. Sıcak fırına vereceğim ve bir güzel pişireceğim. İyice e, yumuşayacak arkadaşlar. Şöyle bastığımızda rahatlıkla içine gömülmesi gerekiyor. Evet. Şimdi ben bunu fırına veriyorum. Arkadaşlar tavama şöyle yarım yemek kaşığı kadar tereyağı aldım. Üstüne şöyle iki yemek kaşığı kadar da sıvı yağ ilave ediyorum. Ocağımın altını yaktım. Arkadaşlar yağım şöyle eridi. Fazla kızdırmadan şöyle bir tane kapya biberimi ufak ufak doğradım. İki tane sivri biber ve bir tane de iri soğanımı doğradım. Hepsini boşaltıyorum. Şöyle. Ve kızarıncaya kadar bu şekilde karıştırarak, ara ara karıştırarak pişireceğim. Arkadaşlar soğanlarım ve biberlerim biraz kavruldu. Şimdi bu aşamada kıymamı ilave edeceğim. Yaklaşık şöyle iki yüz grama yakın kıyma ilave ediyorum. Şimdi devam edeceğim arkadaşlar. İyice kavuracağım. Arkadaşlar iç malzememiz hazır oldu. Şimdi ben buna biraz daha lezzet katmak için şöyle bir çay kaşığı kadar da kekik ilave ediyorum. Hatta yarım kaşık daha ilave ettim. Kekik de çok yakışıyor, çok güzel oluyor. İyice karıştırıyorum. Ocağımın altını kapatıyorum. Arkadaşlar tuzuna bakın. Tuzu eğer az ise tuz ilavesini de yaparsınız. Patlıcanlarım da pişti.
Arkadaşlar, kıymamı ve soğanımı iyice kavurduktan sonra bakın şimdi salçamı ilave edeceğim. Şöyle bir yemek kaşığı kadar, hatta biraz eksik domates salçası. Şöyle yarım yemek kaşığı kadar da biber salçası ilave ettim. Şimdi bir iki dakikada bu şekilde kavuracağım. Şimdi bunun üstüne iki tane orta boy domatesimi ufak ufak doğradım. Şimdi de domateslerim iyice ezilinceye kadar arkadaşlar, pişinceye kadar böyle pişireceğim. Biraz tuz da atarsam daha rahat pişer. Şöyle yarım tatlı kaşığı kadar tuz ilave ediyorum. Baharatlarını daha sonra ekleyeceğim. Tuzunu da kendi damak zevkinize göre arkadaşlar ayarlayabilirsiniz. Ağzını kapatıyorum. Şöyle domateslerim eriyinceye kadar pişireceğim. Patlıcanlarım pişti. Şöyle bakın. Bu şekilde kaşık ile eziyoruz önce. Sonra da bastırıyoruz. Şöyle çukurlar yapıyoruz. Çok e, gerçekten şık duruyor ve iki tane patlıcandan tam sekiz tane, yani sekiz kişilik yemek çıkıyor. Eğer iki tane koyarsanız da dört kişi, yani dört kişiye rahatlıkla e, servis yapabilirsiniz. Şöyle. Şöyle de bastırırsak daha çok yer açılır.
Fırından almadan önce arkadaşlar kontrol edin. Ee, rahatlıkla kaşığınız batsın. O zaman piştiğini anlarsınız. Şöyle. Şimdi hazırlamış olduğum iç malzemesinden alıyorum. Hepsinin içine şöyle dolduruyorum arkadaşlar. Alabildiği kadar doldurun. Bunu ezmemişim bunu. Şöyle tepeleme tepeleme doldurabilirsiniz. Aslında malzemem yani bir tane daha patlıcanım olsaymış tam gelecekmiş. Biraz fazla yaptım. Şöyle dolu dolu şöyle dolduralım üstlerine. Arkadaşlar şimdi önce şöyle üstlerine birer dilim domates ilave ediyorum. Yanlarına biber ilave ediyorum. Fırınım da şu an tekrar ısınıyor.
Arkadaşlar şimdi tavam e, içinde biraz sosun suyu kaldı. Şöyle bir çay bardağı tekrar su ilave ediyorum. Biraz pul biber, biraz karabiber, şöyle biraz sıvı yağ. Şimdi biraz tuz tekrar ilave edeceğim. Şöyle yarım tatlı kaşığından biraz daha az, yani bir çay kaşığından da az olabilir arkadaşlar. Bir de şöyle salça ilave edeceğim ama yarım kaşık. Şöyle karıştırıyorum salçam ezilinceye kadar. Sosunu da hazırlamış oldum. Şöyle iyice karıştırıyorum. Şimdi arkadaşlar şöyle sosumu alıyorum. Sosumu hepsinin üstünden şöyle bir döküyorum. Kalan sosumu da döküyorum. Şöyle boşluktan içeriye doğru. Şimdi iki yüz derece fırında domateslerim ve biberlerim kızarıncaya kadar tekrar pişiriyorum. Evet arkadaşlar, yemeğim pişti. Bakın biberi, domatesi güzelce kızardı. Ee, servise hazır. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Videolarımı seyredip beğenirseniz, yorum yaparsanız ve kanalıma ücretsiz olarak abone olup bana destek olursanız çok mutlu olurum. Yeni bir videoda, yeni bir tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.